Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Ya bizimkiler hep diyor ki C H P istikrarsız, C H P'de hiç istikrar yok. Yo, C H P'de istikrar var. Heykel konusunda gayet istikrarlılar. Geçtiğimiz videoda aktarmıştım. Yine bir ilde heykel açılışı yaptılar. İl il, ilçe ilçe istikrarlılar. Hatta boylarını büyütüyorlar. Bir başka istikrarlı oldukları konu çöp dağları. doksan üç ruhuyla yine bugün de çöp dağlarını yükselte yükselte devam ediyorlar. Gayet istikrarlılar. Bu konuda gayet başarılılar. Zaten İmamoğlu ne demişti? İmamoğlu varsa çözüm, pardon, İmamoğlu varsa çöpüm var. Alttan bu mesajı vermişti. Biz yanlış anlamış olabiliriz. Bakın İstanbul'un geldiği durum tam da buralar hep C H P yönetimi. Hızlıca geçtim vakit kaybetmemek için. Tıpkı bin dokuz yüz doksan üç seksenlerdeki ruhla çöp dağlarını büyütmeye devam ediyorlar. Herhalde şöyle düşünmüşlerdir. Ya bu A K P'de iki bin yirmi üç ruhu var, bizde doksan üç ruhunda. iki bin yirmi üç ruhunda ne var? iki bin yirmi üç ruhunda uzaya çıkmak var. Efendim İHA SİHA'ların gelişmesi var, yerli araba var. Bu tarz projeler var. İşte madenlerimizin daha gelişimi falan. Biz de dedik ki çöp. Sonuçta çöpte de ne var? Bir gaz var biliyorsunuz. O gazdan herhalde böyle bir fikir var. Bizim bilmediğimiz C H P kafası. O kafaya erişmek mümkün değil. Çünkü öyle bir alkol var ki o kafada. O alkol öyle bir dağılıyor ki nöron bağları arasında adeta dans ediyorlar. O yüzden o kafaya erişmek mümkünatı yok o kafanın. Ha, bunları deyince de ne diyorlar? Efendim işte işçiler grev yapıyormuş. O yüzden. Hadi ya. Biz de sanıyorduk ki Mars'tan uzaylılar geldi. Onlar o çöpü oraya bıraktı. Lan bu nasıl savunma? İşçiler, işçiler neden grev yapıyormuş? Bir onu bir soralım. İşçiler neden grev yapıyor? Kafasına göre grev mi yapıyor işçiler? İşçiler maaşlarını alamadıkları için. Niye? Sallıyorlar çünkü. Asgari ücret geldiği zaman biz işçilerimize şu kadar vereceğiz. Sen işçine normal ücretini veremiyorsun daha. İşte o yüzden işçi de çıkıyor, grev yapıyor. E işçinin de hakkı kardeşim, ekmeğini kazanacak oradan. Ondan sonra işte bir de şey diyorlar. Yalaka bundan. İşte yandaşsınız bilmem ne. Ulan çöpün yanında mı olacağız? Çöpün yanında mı olacağız? Allah Allah, kafalara bak ya. Diyorum ya, bunların kafa erişmek mümkün değil ya. Öyle bir rezalet noktaya geldiler ki artık halk kendi topluyor. Hatta bir tane yüzü olmayan belediye başkanı da şey paylaşmış. Demiş ki halk işte dayanışması, halk birliğinden. Ulan bir insan bu kadar yüz olmaz ya bak. Siz demiyorum da işte. Yakında C H P Genel Müdürü halkı sokağa davet edip çöplerin toplanması için bir davette bulunursa hiç şaşırmayın.
Bu duruma gelmeye başladılar. Artık o kadar büyüdü ki bu çöp dağları. Bakın bir amcamız uyarmıştı. Bize seslenmişti. C H P demek çöp demek diye. Şimdi o görüntüyü aktaracağım. Ta seçim öncesinde söylüyordu açık açık. Siz çöpsünüz, sizin zamanınızı biliyoruz diye. O videoya geçmeden önce sizlerden ricam lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Güzel bir ivme yakaladık. Sık sık röportajlar yayınlıyorum. Normalde eskiden hani bir süre boyunca video yayınlayamamıştım. Onun acısını çıkarıyoruz. Sizlere verdiğim sözü tutmanın da haklı gururunu yaşıyorum açıkçası. Sizlerden de ricam kanalımıza destek olmaya devam etmeniz. Abone olup, abone olup zil ikonundan bildirimleri açın. Olanlar da çevresini lütfen abone etsinler. Kanalımız güçlensin, büyüsün. Videoyu da beğendiğiniz zaman bu gerçekleri daha çok kişiye ulaştırıyoruz. Özellikle genç nesil bunlardan bir haber. Bunlara ulaşması için lütfen beğenin. Daha çok kişiye ulaşmış olsun. Evet, amcamızın o gerçekleri aktardığı görüntüler.
Yani biz de şaşırmışız. Bu hal ne olacak, durumu ne olacak bilmiyoruz.
Beraber konuştuk, karar vereceğiz.
Yok abi, daha siz on beş, yirmi, on altı sene, on yedi sene önce buradaydınız. Buradaydınız. Hiçbir şey yok. Çöpten başka bir şey yoktu burada. Ben C H P abi, ben C H P zamanında gördüm burada çöpler ta tavanlara kadar kalkıyordu.
C H P'yle başladı, onu anlamadım.
Kalkmıyordu.
İşte bir oy olur, İHA olur, SİHA olur, hastane olur, havalimanı olur, İstanbul olur, olur da olur. Bir oy olur, çer olur, çöp olur. İşte en net görüntüsü. Ya. Şimdi Cumhurbaşkanımızın, Cumhurbaşkanımız da söylemişti. C H P demek, çöp demek, çukur demek. Söylemişti bunları. O görüntüsünü aktaracağım. Bunlar özellikle kazınsın hafızaları diye. Buyurun.
Kardeşlerim, C H P demek çöp demektir. C H P demek çukur demektir. C H P demek çamur demektir.
Evet kıymetli dostlar, şimdi aa, telefon çalıyor, bir saniye. Bir saniye. Alo. Ha, ne? İmamoğlu son dakika açıklaması mı yapıyor? Tamam. Hemen hemen ekranlara veriyorum. Tamam. Tamamdır. Sağ olun. Sağ olun. İmamoğlu son dakika bir açıklama yapıyormuş. Buyurun hep beraber izleyelim.
Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.
Ne demiştik? İmamoğlu varsa çözüm, pardon, çöpüm var. Bakın şimdi aklıma Üstad'ın Necip Fazıl Kısakürek'in şu beyti geldi. Bir aileye bile hükmedemeyen ilerici, üç kıtaya yedi denize hükmeden ecdadın mı gerici? Biz bunu bir çöpe bile hükmedemeyen ilerici, üç kıtaya yedi denize hükmedemeyen ecdadın mı gerici diye. Çünkü bize gerici görüyorlar ya. Biz ecdat yadigarlığı, biz bunları savunuyoruz. Medeniyet tasavvur diyoruz. Kendileri ilerici. Bir asıra sığdırmaya çalışıyorlardı bizim tarihimizi biliyorsun. Bu bir asıra sığdırmaya çalışanların kafası işte bu çöpler gibi.
Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Allah razı olsun. Aşağıdan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu önemli. Kanalımızın büyümesi ve gelişmesi için. Zil ikonuna lütfen basın. Bakın abone olmuş olanlar da zil ikonuna bassın ki bildirim olarak anında gelsin. Videolarımızı kaçırmamış oluyorsunuz. Çünkü çok fazla mesaj geliyor videoları göremiyoruz diye. Zil ikonu açılmadığı için. Videoyu da beğendiğiniz zaman videomuz ön plana çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Facebook, WhatsApp grubu nerede olursa olsun paylaşarak daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Efendim et Melih Esat Açıl olarak lütfen Instagram'dan takip ediniz. Katıl butonundan destek olursanız bu da çok önemli. Kanalımızın gelişmesine yardımcı olursunuz. Bu kardeşinizin sizden ricası, durumu anlar için söylüyorum. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum efendim. Bunun dışında melih esat açıl et gmail'den iletişim, reklam, sponsorluk her konuda yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Evet. Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.